Mescid-i Aksa'da kılınan namaz 500 sayılır.
Bu arada hocam o Peygamber Efendimizin hadisi şerifini uygulamak için şu anda İsrail'in izni gerekiyor.
Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde
Yani yağ gönderdiğinizde İsrail'in izni olmadan girmiyor içeri.
şimdi ben bugün gördüm, oraya getireceğim sözü, haberlerde gördüm. Şu anda, bugüne kadar hiç ben rastlamamıştım. Şu anda Filistinli bir Müslüman Mescid-i Aksa'da namaz kılmak istiyorsa İsmail Hocam, kimliklerini alıyorlar, ehliyetini alıyorlar. Kendilerine bu kapıdan girdin, bu kapıdan çıkacaksın diye bir yazılı Yahudi askeri vesika veriyor. O insan diğer kapılardan da çıkamıyor. İbadetimi yaptım geldim diye rapor vermek üzere o kartla girip çıkıyor şu anda.
Evet.
Kudüs'te yapılan bu. Bu bir insanlık suçudur. Ve şu anda İsrailoğlu kendi temellerini bombalıyor. Allah'ın kendilerine vaidi var. Efendim burada bir kendilerine tehdit var. Siz böyle yaparsanız başınıza daha büyük belalar, musibetler gelecek diye İsrailoğlu kendilerine yapılan bir soykırımı şu anda yapıyorlar. Bugün ABD Stockton Üniversitesi tarihçisi Profesör Raz Segal bu bir yazı yazmış. Bu adam diyor ki şu anda İsrail'in yaptığı savaş suçu olan, soykırım sayılan 5 maddenin en az 3'ünü uyguluyor. İsrail şu anda Naziler kendilerine nasıl soykırım yaptılarsa şu anda İsrail'de
Gazze'lilere.
Gazze'de diğer işte az önce siz de söylediğiniz biraz kuliste konuşurken o Han Yunus'ta mı nerede tekrar yol verdi Mısır'a efendim ve
Refaha açılan yolları
Refah açılan
o
bombaladı işte.
kapıya kulvar açıyor.
kapıya gideceksiniz diyor. Uçaklardan şey atıyor. Kağıt atıyor. Seyrettiniz mi onu?
İstikameti şu istikamette tahliye olacaksınız diyor.
Bütün uçaklardan kağıt atıyor. Diyor ki boşaltın Gazze'yi ve Refah kapısına gidenlerin üzerine bomba atıyor bu sefer.
Bu kez onların üzerine bomba attığını söyledi.
Bu bir insanlık dramıdır.
Enteresan.
İnsanlığın maalesef elinden çok şey gelmesine rağmen mesela tabii insan savaşı istemez. Ama örnek vermek gerekirse Rusya ile Ukrayna savaşında gösterilen tepkinin onda biri, %1'i gösterilmiyor. Neden? İsrail vardı. Bu daha büyük bir soykırım yapıyor burada. Açıkça soykırım yapıyor. Savaşın hiçbir ilkesi kalmamış. Diyor ki asker ne yaparsa serbesttir. Sivili de Gazze'nin suçludur. Hepsi öldürülmelidir. Askeri de öldürülmelidir. Gazze'de zaten asker yok ki.
Hepsi sivil. 2 milyon 300 bin sivil var. Ufacık bir alana sıkıştırılmış, etrafı duvarlarla çevrilmiş. Elektriğini kestin, suyunu kestin. O gariban çocuklar bile ellerinde telefonları şarj etmek için sıraya girmişler bombaların altında. Yani insanlar gazetecileri öldürüyorlar. Orayın resmini çekenleri öldürüyorlar. Bunun karşısında susmak ne kitaba sığar, ne imana sığar. Bunu tevil etmek de doğru değil. Şunu söylüyorum. Ya işte falanca Filistin örgütü demiş ki onlar bizi temsil etmez. Filanca demiş ki bunlar izinsiz yaptılar. Filanca demiş ki bunlar işte şunu şu ülkeyle işbirliği yaptılar. Sonuçta burada bir yangın var, ölenler var. Milyonlarca insan bombalanıyor. Biz hala tevil yapıyoruz. Yorum yapıyoruz. Ya insanın önünde bir insan yanacak olsa, ateşin içerisinde şurada bir yansa, yorum mu yapılır orada? Kurtarmak için canını feda mı edersin? Bu kadar duyarsızlık olur mu? İslam dünyasının da sessizliği gerçekten insanı üzüyor. Ya bir şeyler yapıyorlar, toplanıyorlar ama bu kadar da sessiz olunmaz. Bir an önce hareket etmek lazım. Daha ne kadar insan ölsün? 2808'di benim akşam haberlerde izlediğim. Ölü.
Artıyor, artıyor o rakam hocam.
10 bin küsur yaralı vardı. Ne olacak yani? 100 bin kişi mi ölmesi gerekiyor? 500 bin mi ölmesi gerekiyor? Dünya ne zaman sus diyecek? O bir çocuğun vebalini bu dünya çekebilir mi?